Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Önceki videomda belirttiğim gibi Ferit ve Seyran'ın dergi çekimi olacak. Annesi Ferit ve Seyran'a bir çekim hazırlayacak ve bakalım bu çekimde neler olacak. İşte sizler için kamera arkası paylaşımları da gelir gelmez hemen bir araya topladık ve iletiyoruz. Yalı Çapkını dizisi herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. 16. bölümü itibariyle dergi çekiminde Defne karakteri kadroya dahil olacak. Bakalım yeni oyuncumuz dizide nasıl bir etki yaratacak ve dizide kalma süresi ne kadar olacak? Tabii bu akşam herkes yeni bölüm fragmanını da dört gözle bekliyor. Fragman gelir gelmez anında kanalımda bulabileceksiniz. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.